Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu mal patronun şeyini, yani evraklarını mı, neyini mi, elini kaçını falan filan bir şeyini götüreceğiz. Her istediğini yaparız, duymasın. Selamünaleyküm usta.
Aleykümselam. Arabanızı beğendiniz mi?
He beğendim beğendim he. Bir numara bir.
Evet, bir numara. Yeni model. Son model araba. Hem konforlu hem rahat. Çok güzel.
He he çok güzel he.
Evet.
He he.
Evet. Evet, çok güzel. Çok güzel. Aynen, çok güzel. Hadi binin.
He tamam tamam.
Hadi binin.
He he he.
Hadi binmenizi bekliyorum efendim.
Anahtarını vermedin la dayı oğlum.
He, al. Al anahtarı. Al.
Evet arkadaşlar bu malların şeyini götürüyoruz.
Sensin lan mı?
Abicim bir tane e, şey ben benim oyunda bir tane mal kişi görmüştüm, siz akıllısınız.
He. O zaman tamam. Tamam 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 tamam. Ne? Biraz sonra anneme kızdım. Keseriz keseriz.
Oğlum bir de tak oradan git köye git götürecek. Lan ben yanlış yere gidiyorum anasını. Hı.
Hmm.
Kim lan?
Hmm.
Alo efendim Cansu Hanım.
Alo. Alo.
Ha.
Merhabalar.
Merhabalar.
Oraya geliyor musunuz? Aa.
Nereye nereye Cansu Hanım nereye?
Aa.
Elinin körünü alsın satayım.
Benim olduğum yere geliyor musunuz?
He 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 tamam he he.
Aa. Tamam. <laughs> Tamam.
He he tamam he.
Tamam, hadi gelin.
Nereye geleceğim ağzına sıçayım ya? Bokuna mı geleceğim?
Aynen.
Nereye geleceğim sene sene ya?
Ya benim olduğum yere geleceksiniz efendim.
Hey tamam be.
Konumu atıyorum.
Senin elinin ayarını. Bir de bana atma Toros dediler, diyorlar ki benim buraya gelir misiniz? Allah'ım yarabbim ya. Annem kızımı da nedir arası satayım.
Tamam lan tamam.
Allah herhalde Cansu Hanım burada.
Yardıma ihtiyacım var.
Lan Cansu Hanım erkeğe benziyordu lan o. Erkeğe benziyordu. Mal da adını Cansu koymuş. Ama kendisi erkek, adı Cansu. Senin ben adını.
Kadın var, adı İsmet. Gerçekten.
<coughs> Ondan
Bir tane kadın adı Engin.
Engin, evet doğru.
Ondan sonra diyor gel benim oraya. Ulan konumu da şimdi atmadı. Dur bekle.
Hmm.
Efendim Cansu Hanım ya.
Geliyor musunuz, gelmiyor musunuz?
E ben şu anda ne yapıyorum?
Ay bilmiyorum.
Geldim geldim kapat geldim.
İyi tamam.
Geldim hadi kapat. Gördüm onu. Ben önünden geçtim kadının da hep oldu ya. Cansu Hanım geldim. Aileniz mi bu?
Evet.
Ha. He tamam getiririm getiririm.
Evet.
He. Bu kim lan?
Ay. Ay dedim. Adı şey. Adı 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 neydi ya?
Ne?
Adını unuttum.
Şerafettin.
Evet, Şerafettin adı. Değil mi?
Bagajı.
Şerafettin.
Evet, adı Şerafettin.
Dur aç bakalım bacı.
Şerafettin.
Heh.
Şerafettin.
Al, al bakalım. Ne bok istiyorsan al.
Ne yapayım?
Sus lan cüce.
Dondurma.
Al lan.
Dondur.
Ne?
Dondurma ver bana.
Git kendin al. Kim ya? Usta biraz arabanın ağzından sıçmış olabilirim.
Hemen yaptırıyorsun. Hemen yaptırıyorsun abi. Ben de çokarım bir tane ağzına.
Siktir lan.
Sen yürü.
Hadi kapatalım, beş dakika oldu.
Dur. Tamam usta. He tamam usta.
Yaptırdın mı?
Yaptırdım yaptırdım.
Ha, tamam bakayım.
yirmi beş bin liraya patladı. Üf.
Oo.
Abi şu araba nasılmış ya?
Git bir bak bakayım.
He. Şimdi araba. He. İyi de burada sen şeyin anahtarını unutmuşsun.
Ha.
Dur getireyim sana.
Ha, yaptırmışsın galiba arabaya.
Tut. Tut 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 tut. Ustam bir gaz ve ara gaz vereyim mi?
Gaz mı?
He?
Gaz verme.
Neden?
Çok kötü kokuyor, bok kokuyor.
Hadi ustam bay bay.
Hey, ne ya?
Elinin körüne. Üf.
Ver onu yoksa yüz bin dolar ceza. Evine haciz gelir.
Hadi hadi. Hadi hadi. Çok uzatma hadi ya. Altımıza toros moros veriyorsunuz. Biraz da kokla lan kokla.
Hadi yeter.
Kokla kokla kokla. Ya hadi bay bay. Arkadaşlar bay bay, şu aptal oğlu aptal. Biraz gününü göstereyim.
Lan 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 aptal.
Sus lan. Kel kafa. Yürü lan arkadaşlar, hadi bay bay. Bu mallardan kurtarayım. Aa, yine can.
Yüz bin dolar ceza yedin. Onu evine kadar taşırım.
Lan Cansu Hanım arıyor.
Ağzını sıçarım.
Lan Cansu Hanım arıyor. Efendim Cansu Hanım.
Kapatıyorum.
<laughs> Merhabalar.
Ne ya?
Merhabalar.
Kapatıyorum abi.
E arkadaşlar hadi bay bay, bu mallarda ben bir tıkanayım da.
Lan niye? Lan niye kapatıyorsun?
Hadi bay bay.
Bir şey diyeceğim.
Hadi bay bay, ne gideceğim?
Lan bir şey diyeceğim.
Her söyledim söyledim, hadi bay bay.
Lan bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar o onu bir konuştu, bir bağırdı, bir şunu yaptı, bir bunu yaptı.
Hmm.
Ya ne Cansu Hanım ya?
Geliyor musunuz, gelmiyor musunuz?
Vallahi bilmiyor.
Ya bileceksin.
Gelmiyor.
Bileceksin. Geleceksin.
Dur şimdi. Cansu Hanım bir dahaki sefere.
Hayır şimdi geliyorsun. Önemli bir işimiz var.
Ne ya?
Önemli bir işimiz var güzelim.
Ya ne işi ya?
Hadi kapat işte.
Kutuları taşıyacağız daha seninle.
Her kutunu bir tarafına. Arkadaşlar valla ben bu salaklarla uğraşmayayım. Cansu Hanım. Ne ya?
Alo?
Cansu Hanım ne?
Geliyor musunuz? Bak o kadar kutu taşıyacağız. Kutuların içinde bir sürü erzak var efendim.
Sen taşı, sen taşı.
Ay niye ya? Ben güçsüzüm.
Lan alo. Kutuyu bir götüne.